Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işletmelerin instagram üzerinden K D V ödememesi ile ilgili bir video hazırlama gereği duydum. Ee, biliyorsunuz instagram e, yapmış olduğunuz reklam harcamaları için K D V alıyor. Ee, daha doğrusu bunu devlet alıyor. yüzde on sekiz. Yani yüz liralık bir reklam verdiğinizde yüzde on sekiz yani on sekiz T L bir K D V vergi ödüyorsunuz. Tabii ki e, her vatandaş gibi hepimizin K D V'sini ödemesi gerekiyor. E, fakat bu konuda Instagram'ın e, sunmuş olduğu bir hizmet var. Nedir bu? E, K D V numarasını iş platformları üzerinden girerek K D V ödememenizi sağlayabiliyorlar. Yani daha doğrusu sağlayabiliyoruz. E, nasıl oluyor bu? E, resmi kurumlardan almış olduğunuz, yani vergi dairesinden K D V numaranızı Instagram'daki iş platformunda K D V numarası bölümüne girerek buradan e, K D V'yi ödemiyorsunuz. Bu K D V'nizi belirli e, süreçlerde Instagram bildiriyor. Ve siz e, bunu eğer hani yasal yönetmeliğe uygunsa e, normal verginizden düşebiliyorsunuz. E, ya da işte toplu ödeme dönemlerinde bunu ayarlıyorsunuz. Muhasebeciniz bunu ayarlıyor. E, yani bu K D V'yi ödememiş oluyorsunuz kısacası. E, tabii ki belli bir tutarın dilimini yüzde yüz ödüyorsunuzdur ancak işte bu şirketinizin işte limited mi, şahıs mı ya da işte anonim mi ne olduğuna bağlı olarak işte bu K D V tutarlarının düşüp düşmemeniz e, belirleniyor. E, ama bu süreçte Instagram'a kesinlikle bir K D V tutarı ödememiş oluyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bir firma aylık on bin lira reklam çıkıyorsa ortalama bin sekiz yüz lira gibi ciddi bir rakam Instagram'a ödememiş oluyor. E, yani bu tutar düşürmüş oluyor. Bu tabii daha yüksek rakam, yani kırk bin, elli bin, yüz bin aylık reklam çıkan firmalarda çok ciddi rakamlara, on sekiz bin lira gibi çok ciddi rakamlara kadar tekabül edebiliyor. Ee, bu konuda arkadaşlar yani iş platformlarını bilen e, sosyal medya danışmanlarından destek almanız gerekiyor. Çünkü K D V numaranızı yanlış girdiğiniz zaman da yani çeşitli sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. En basitinden farklı bir firmanın K D V numarasını girerseniz e, bu yani size o firmaya K D V'ler gideceği için yani size yasal olarak da belki bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden bu konuda yani bir e, uzmandan destek almanızı öneririm. E, bu konuyla ilgili de uzman desteği almak istiyorsanız Videonun açıklama kısmına WhatsApp ve Instagram iletişim bilgilerimi bırakacağım. Bu konuda e, ararsanız yardımcı olurum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve e, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.